Mesela Zebur'dan Mehdi Moşiyah üzerinde celal ve Allah'a diyor. Mehdi üzerine, Moşiyah üzerine celal ve haşmet koydun. Bak, haşmet ve celal koydun. Moşiyah'ın krallığının, yani Mehdi'nin krallığının esası adalet esasıdır. Doğruluğu sever, kötülükten nefret edersin. Mesela şu doğru bir şey bu. Doğruluğu sever, kötülükten nefret edersin. Bu bozulmamış bir hüküm. Yardım isteyen yoksulu, dayanağı olmayan düşkünü o kurtarır. Yoksula düşkünü acır. Düşkünlerin canını kurtarır. Baskıdan, zorbalıktan özgür kılar onları. Yani anarşiden, terörden. Çünkü onun gözünde onların kanı değerlidir. Kanlarını akıttırtmaz. İşte değişmemiş Tevrat hükümleri. Zebur'dan bu. Mezmur demek, Zebur demektir. Yani Tevrat'ta mezmurlarda bölüm vardır. Orada arıyorlar Zebur nerede diye. Halbuki mezmur Zebur anlamında zaten. Zebur'dan alıntı olan kısım. Ey yiğit, görkemine, yüceliğine bürün. Zebur'da yine, Tevrat'ta Mehdi'ye yönelik bölüm bu. Mazlumlara hakkını verirsin. Yoksulların çocuklarını kurtarırsın. Mezmurlar 72'ye 4. Mehdi yeni biçilmiş çayıra düşen yağmur gibi toprağı sulayan bereketli yağmurlar gibi olsun. Onun günlerinde Hazreti Mehdi'nin döneminde doğruluk serpilip gelişsin. Ay ışıdığı sürece, ay ışıdığı sürece esenlik artsın. Ay da ay yıldıza da işaret ediyor olabilir. Ay ışıdığı sürece esenlik artsın. Düşmanlarını Mehdi için bak Allah diyor ki düşmanlarını utanca bürüyeceğim. Rezil edeceğim onları diyor Allah. Ama senin başındaki taç parıldayacak diyor. Ya Rab, Kral Mehdi'yi sevindiriyor, seviniyor gösterdiğin güce. Bak Ya Rab, Kral Mehdi'yi seviniyor gösterdiğin güce. Sevinçten coşuyor verdiğin zaferle. Tabi buna İbranice olduğu için Türkçe çevirmesinde biraz cümle zorlamaları var gibi görünüyor ama yani anlaşılıyor. Gönlünün istediğini verdin, ağzından çıkan dileği geri çevirmedin. Mehdi'nin ağzından çıkan dileği. Mehdi'nin üzerine sürekli bereket yağdırdın. Mezmurlar 21'e 6. Zebur. Kur'an'da diyor ki Cenab-ı Hak bakın diyor, dünya hakimiyeti ilgili olan hükümler var diyor. Zebur'da. Bak Zebur'da İslam'ın dünyaya hakimiyeti ilgili hükümler var diyor. Allah Kur'an'dan gönderme yapıyor Zebur'a. Değişmedi diyor. Gidip bakın, baktığımızda görüyoruz işte.
Sen Mehdi üzerine sürekli bereket yağdırdın. Mezmurlar 21:6. Onun için hem Tevrat'tan hem İncil'den de ders yapalım, hem Kur'an'dan, üçünden de. Tevrat'ın değişmeyen bölümleri, Zebur'un değişmeyen bölümleri. Kur'an zaten değişmemiş bir kitap. Bunun İbranice okunuşu şahane oluyor. Kur'an gibi. Onu okurlarken de acayip muhteşem okuyorlar. Aslında bir sesi güzel haham bulayım da o Zebur'un ilgili bölümleri okutturayım. Yani çok acı böyle çok güzel bir sesle okuyorlar. Yanık sesle böyle nefis okuyorlar. Bu Mehdi ile ilgili bölümlerde yani kendilerinden geçiyorlar. Acayip hoşlarına gidiyor. Ve sürekli hafif hafif böyle sallanıyorlar. Gencecik delikanlılar falan böyle hayret edersin.